Değiştirdim ayarları ama hala aynı ya galiba. Ben de öyle görüyorum yan ekrandan.
Ne lan? Ne kanka?
Benim yayına baksana bir Şenol. Benim yayında böyle bir takılıyor gibi. Ama oyunla alakası yok yani.
İnternetten de oluyor ya.
Araba şu çukurda vardı değil mi ya? En yakın oraya yapmışım ben.
Evet, hala böyle bir şey var.
Ha bak.
Var gibi de yok gibi de böyle bir ş- düzeldi gibi sanki, şu an biraz hızlandı da. Ya da fazla aksiyon yok diye. Şenol senin